Bir buz kütlesi düşün. Hani şu kışın çatıların uçlarından sivri sivri olan buzlar oluyor ya. Onun ucundaki damlaların damlayabilmesi için belli bir ağırlığa ulaşması gerekiyor değil mi? Belli bir kütle oluşturduktan sonra damla damlayabiliyor değil mi? İşte ben de hayatımı o buz kütlesinin ucundaki damlaya benzetiyorum. Yani bir şeyler başarmak istiyorsan önce o ağırlığı, önce o damlayabilmek için, başarıya ulaşmak için bir şeyleri oluşturman gerekiyor. Bir şeyleri elde etmen gerekiyor ki o damlamayı başarabilesin. Bunu biraz daha detaylı bir şekilde açıklamak gerekirse şöyle söyleyebilirim. Önünde bir hedefin var, bir amacın var, geleceğine dair kurduğun bir planın var. Sınava girmek istiyorsun, başarılı olmak istiyorsun. Sınava geçebilmen için belli bir bilgi birikimine ihtiyacın var değil mi? Belli bir soruları çözmen gerekiyor ki istediğin üniversite, istediğin puanı elde edebilmek için bir şeyleri bilmen gerekiyor. O sınava kazanabilmen için belli bir bilgi birikimine ihtiyacın var. Yani o sınavda başarılı olmak istiyorsan gereken doğruyu, gereken yanlışı yapman gerekiyor. Eğer sen burada kendini hazırlamazsan, sınava hazırlıksız bir şekilde, gerektiğinden az bir şekilde çalışmış bir şekilde girersen o sınavdan başarısız olacaksın. Yani damlayamayıp gece tekrardan donmuş olacaksın. Bu da işine yaramayacak. Bu sadece sınavla alakalı bir durum değil. Hayatının her bir parçasında bu durum geçerli. Kendi işini kuruyorsun. Aylık şu kadar para kazanacağını hedef olarak koyuyorsun. Ama o kazanacağın miktar için gereken şekilde çalışmıyorsun. Çalışmadıktan sonra da başaramadığını söylüyorsun. Halbuki o istediğin kazanç için gereken şekilde çalıştığın zaman elde edebilirsin. Yani bir şeyleri elde etmek istiyorsan önce o hedefine göre çalışman gerekiyor. Müslüman cennete girmek istiyor ama bu dünyada Müslüman gibi yaşamadığı için cehenneme gidiyor. Şöyle çevrendeki insanlara bir bak. Kendilerince başarı saydıkları bir işlere ulaşabilmek için neleri yapmışlar git bir sor. Eminim o başarıya ulaşabilmek için gereken şekilde çalışmışlardır. Ben öyle elleri cebinde başarı merdiveni çıkan başarılı bir insan görmedim. Eminim sen de görmemişsindir. O insanlar başarı için senden benden daha çok çalışmışlardır. Sana göre bana göre imkansız olan şeyleri kendilerine göre imkan yaratıp o işleri başarmış insanlardır. Ya şöyle kendi istediklerine bir bak. Yabancı dil mi öğrenmek istiyorsun? Bunu sadece internetten ve kitaplardan öğrenemezsin. İlla ki bir kursa yazılıp bir hocadan bir destek alıp da daha iyi bir seviyeye ulaşabilirsin. Tabii hedefin daha iyi bir yabancı dil öğrenmek istemekse, bir hedefin varsa bu hedefi başarabilmek için önce o hedefin neleri gerektirdiğini önceden bilip ona göre çalışman gerekiyor. Daha sonradan başaramadım deme. Ya herhangi bir şey satın almak istiyorsun. Satın almak istediğin şeyin fiyatını karşılayabilecek kadar paran yoksa o şeyi satın alamazsın deme. Bunu kendi hayatına uyarla. Bir şeyler almak istiyorsan önce senin kendinde bundan var mı?
Önce kendine bak. Başarmak istediğin şeyin gereken şeyleri sende var mı yok mu? Diyelim ki bir işe giriyorsun. O işte müdür olmak istiyorsun. O müdürlüğe sahip olabilmek için belli bir kademeleri geçmen gerekiyor değil mi? Yani müdür olmanın yeterliliğini karşıladıktan sonra müdür olabilirsin. Elini kolunu sallayarak boş beleş bir şekilde işe girer girmez müdür olamazsın. Ayrıcalıklar, istisnalar hariç. Yani kardeşim bir işi becermek istiyorsan, bir işte başarılı olmak istiyorsan o başarının neler gerektirdiğini kendin karşılamak zorundasın. Ya karşılarsın başarılı olursun ya da karşılamazsın başarısız olursun. Damla kendini tamamladıktan sonra damlayabilir. O su tanelerin birleşmesinden sonra damlayabilir. Video buraya kadardı. Umarım hoşuna gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.